Amerikan borsalarında balonlaşan teknoloji hisselerinde satışlar derinleşmeye başladı. Enflasyon düştü zannedilen enflasyon yavaş yavaş kafayı yukarı kaldırmaya başladı. Dibini buldu mu tartışmaları baş gösterirken Çin'de emlak piyasasındaki büyük sorun gitgide derinleşen bir probleme doğru ilerliyor. Bunları ve daha fazlasını bu videoda değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, Amerikan borsalarında biliyorsunuz yılın özellikle ikinci çeyreğinde başlayan kuvvetli bir rally vardı. Özellikle Nvidia'nın 4 milyar dolar ciro fazlası yapacağını açıkladıktan sonra 900 milyar dolarlık piyasa değeri artısı, hatırlarsınız bu yılki performansı. Yani işin inanılmaz boyutlarda tuhaf temeller üzerine oturduğu birkaç ay geçirmiştik. Ama 2 hafta öncesinde yavaş yavaş bunun zirveyi bulduğu, en sonunda 16 bine değdiği, yaklaştığı yerlerde sinyali vurdu ve o kadar hızlı gitmişti ki ondan daha hızlı düşme ihtimalinden söz ediyorduk. O satışlar başladı. 15.000'in altını gördük. 15.000 sınırlarında kapadık. Nasdaq için söylüyorum. Şimdi bu hafta gündemde neler vardı? Enflasyon vardı. Birazdan ona geleceğim ama daha önemlisi olası bir sıkıntının geldiği muhtemelen Beyaz Saray'da konuşulmuş ve Biden'a fısıldanmış ki Biden Çin ekonomisindeki büyük emlak sorunundan söz etmeye başladı ve ondan büyük bir saatli bomba olduğunu söyleyen bir açıklamada bulundu. Ve Çin'de emlak fiyatlarının bir önceki yıla göre %33 bir ayda düştüğü gibi acayip rakamlarla karşılaşmaya başladık. Ve Country Garden Çin'deki emlak devinin sıkıntılarının baş gösterdiğini görüyoruz. Ve hisse senedi fiyatının 4 yıl kadar önce 19 dolarda işlem gören hisse senedi fiyatının 89 sentlere, yani %95 düşüş gösterdiğini, yani artık borçlarını ödeyememe problemlerinin baş gösterdiğini ve sıkıntının büyüdüğünü biliyoruz. Biliyorsunuz, hatırlarsanız 2021 Ekim ayında bir Evergrande videosu çekmiştim ve her şey öyle başlamıştı. Ve bütün bu dünyada batıkların büyük olduğunu, yükselecek faizlerin sistemdeki balonları patlatacağını anlatmıştım. Ve birer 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 dünya emlak piyasası, dünya tahvil piyasası aslında patlıyor. Onun yokmuş gibi davranan global devler var ama bu işin kaçınılır yanı yok. Tekrar tekrar söylüyorum. Eninde sonunda bu dünyadaki büyük sorun bir yerden ortaya çıkacak. Ama Amerikan bankalarından, ama Çin emlak şirketlerinden, ama dünyanın bazı borçlu ülkelerinin para birimlerinden. Dolayısıyla bu sorunun nereden ne kadar patlayacağını tam olarak bilemeyiz ama arka arkaya kademeli olarak gelmeye devam edecek. Tıpkı 1970'lerde yükselen enflasyon, yükselen faiz ortamında şirketlerin sıkıntıya girip dönem dönem büyük dalgalandığı gibi stagflasyon ortamında. Şimdi de çok benzer ortamdayız. Evet, stagflasyon demişken enflasyon bitti mi gerçekten? Perşembe günü Amerika'da biliyorsunuz bir enflasyon rakamı geldi ve enflasyon rakamı geldikten sonra bir anda borsalar yukarı doğru, borsa vadeliler yukarı doğru alındı. Hatta seansın ilk yarım saati de yukarı doğru devam etti ve haber Amerikan hisseleri enflasyondaki düşüşü kutluyor gibi bir başlangıçla başladı. Daha sonra aynı haber ajansının Market Watch'ın gün sonundaki haberine bakın. Amerikan borsaları enflasyon verisi sonrası karının tamamını aldı, yükselişin tamamını verdi, hatta eksiye geçti şeklinde. Gerçekten tuhaf bir perşembe geçirdik. Yüksek bir açılış ve neredeyse son günlerin zirvesi, daha sonra da sert satışlar. Cuma günü de aynı tempoda devam eden satışlar gördük. Dolayısıyla enflasyon gerçekten aşağı mı gitmişti? Rapora dikkatli baktığı zaman aslında enflasyonun tekrar yukarı doğru kafayı kaldırdığını çok net şekilde anlatıyordu. Sonuç itibariyle ama Country Garden'dan ama enflasyon problemlerinden öyle ya da böyle aşırı iyimser fiyatlanmış hisse senetlerinin Amerika'da satışlarla karşılaştığını gördük hafta boyunca. Önceki hafta başlayan biliyorsunuz Apple'la anlatmaya başlamıştık. O tweetim hatırlarsanız tarihe geçeceğini söylemiştim. O tweet muhtemelen tarihi bir zirveyi işaretledi ve ver kurtul yani sat <laughs> anlamında söylemiştik. Tam 191 dolar kırılırken bu hafta Apple 170 dolarlara kadar gitti. Birazdan grafiklerde inceleyeceğiz. Önce Nasdaq grafiğiyle başlayalım. Evet, Nasdaq'ta 15.376 trend takip seviyemiz artık. Haftayı 15.041'de kapadı vadeliler. 15.371 aşağısında kaldığı sürece teknik olarak yön aşağı. Nereye kadar gidebilir diye çok sorular geliyor. %50 Fibo seviyesi 13.800'e son yükseliş dibinden alırsak bu dalgayı. Dolayısıyla bu bir düzeltme olsun veya yükseliş tamamen bitmiş olsun ki bence haftalık grafikte, birazdan aylık grafiğe bakacağız. Zaten yükselişin bittiğini düşünüyorum. Ama 15.376 üzerine atarsa senaryoyu tekrar değerlendiririz. Şimdilik orası üzeri stopla aşağı yönlü bakacağım. Nasdaq'ın aylık grafiğine şöyle bir göz atarsanız ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirsiniz. Aslında 2009 Mart dibinden itibaren 900'lerden öyle bir yükseliş yaptık ki 16.700'lere 2021 aralığına kadar ve 2022 boyunca biliyorsunuz satışlar gelmişti. 2023'te de o dipleri bulup bir yükseliş yaptık ama o kadar makroyu ve fundamental temel verileri desteklemeyen bir yükseliş ve saçma sapan balonlaşan bir model oldu ki ve para çıkışının olduğu piyasalardan olduğu bir dönemde hem de oldu. Dolayısıyla hiçbir makro gösterge teyit etmediğinden bunun bir uzun vadeli bir çift tepe olasılığını değerlendirdik ve burada eğer bu uzun vadeli bir çift tepe olursa orada Ocak'ta gördüğümüz diplerin çok daha aşağılarını görme ihtimalimiz var. O açıdan bunun ben hala majör dev bir uzun vadeli bir çift tepe olma ihtimali çok ciddi anlamda değerlendiriyorum ama zaman gösterecek. S&P biraz daha iyi niyetli. 4527 trend takip seviyesi aşağısında kapattı ama haftalıkta 4440 trend takip seviyesini aşağısını kırmadı ama orta vadeli bir trend çizgisi vardı. Onun aşağısındayız şu anda. Ama 4440 aşağısında kapanışlarda gelirse, onun altında haftayı kapatırsa gelecek haftayı da Tamamen düşüşün başladığını, majör bir tepenin oluştuğuna emin olabilirim. Dow Jones biraz daha iyimseriz orada ama orada da bir ayı bayrağına benzer bir şeyler oluşuyor. Ama hala enerji hisseleri içinde olduğu için biraz daha olumlu bir görünümü vardı. Ama satışlar derinleşirse orayı da aşağı çekebilir. 34.850 aşağısında ona karar verebiliriz. Şimdilik üzerindeyiz. Yukarıda 35.679'da zirve yaptığını hatırlatayım. Ve DAX, evet bakın DAX'da çok ilginç. Uzun zamandır yükselen piyasa var. Almanya'da ciddi anlamda bir stagflasyon var. Hem büyüme eksiye geçti hem de enflasyonu zapt edemiyorlar. Dolayısıyla gerçek bir stagflasyonu Almanya bazında başladık. Avrupa'nın geneline yayılıyor. O açıdan 16.180 trend takip seviyesi aşağısında kaldığı sürece Almanya'da en sonunda satışların derinleşebileceğini söyleyebilirim. Bakın uzun zamandır devam eden uyumsuzluklarla yükselmeye çalışan bir DAX var ve bayağı bir zamandır ittiriliyor. Ama ben onun da artık sonuna gelinme ihtimalini değerlendiriyorum. O açıdan DAX'ı çok soruyordunuz, çok soran arkadaşlarımız vardı. 16.180 trend takip seviyem aşağısında kaldığı sürece DAX'ta yön aşağı. Ve Apple, evet Apple'da 182 dolar trend takip seviyem aşağısında kaldığı sürece yön aşağı. Orada biliyorsunuz 124 dolardan 198 dolara kadar bir yükseliş olmuştu. 191 dolar trend takip seviyemin aşağısında kapattığı anda uyarımı yapmıştım. Oradan beri de aşağı gidiyoruz. Aşağıda açtı biliyorsunuz. Bilanço sonrası aşırı iyimser fiyatlanan bilanço ama çipler üzerinden yakalamaya çalıştığımız çip satışlarındaki yavaşlama, Apple'ın telefon satışlarında, iPhone satışlarındaki yavaşlama derken aslında gerçek rakamlarla global yavaşlamanın en güzel örneği Apple'da görüldü. 3 çeyrekte revenue'su'da düşüş vardı. Dolayısıyla en sonunda fiyata yansımaya başladı. Ve Tesla, evet Tesla'da uyumsuzluğu söyledik o tepelerde ve satışlar geldi. Şimdilik resmen aslında artık o uyumsuzluğu düzeltti. Onun dışında düşüş devam eder mi göreceğiz. Tam 238 dolarda uzun vadeli bir trend desteğimiz vardı. Oraya çarptık, oradan ufak sektik ama 249 dolar trend takip seviyem aşağısında kaldığı sürece Tesla'daki yön hala aşağı. Ama üzerine atarsa senaryo değişebilir ama biliyorsunuz Tesla'da uzun vadeli olarak çok iyimser fiyatlanmış bir şirket. Ve Nvidia. Nvidia biliyorsunuz balonun sembolü son hareketin. 108 dolardan 480 dolara kadar çıkmıştık. Oradan beri satış geliyor. Nvidia'yı biliyorsunuz aşağı yönlü bakıyoruz uzunca bir zamandır. Özellikle şirketin böyle bir performansı yansıtacak. Çok da iyi bir şirket, iyi de perform edecek ama bu kadar yüksek bir performansı 1.2 trilyon dolar sınırına gelmişti hatırlarsanız piyasa değeri. Şimdi 1 trilyon dolardayız hala ve 408 dolar kapattı Cuma gecesi. 428 dolar aşağısında kaldığı sürece teknik olarak yön aşağı. Aşağıda gapler var. O gaplerin kapatılmasını en azından bekliyorum. Daha fazlası gelmeyecekse. Ve Amgen, evet uzun zamandır olumlu olduğumuz hisselerden bir tanesi. 3 hafta kadar önce Amgen'de pozitiftik biliyorsunuz.
Dibinden yakaladık hareketi ve dolar bazında %15'in üzerinde bir kazanç getirdi. Son derece iyi bilançolu, temettü veren bir biyotek devi Amgen ve 264 dolara kadar yükseltti. Hafta 260 dolarda kapadı. Artık 255 dolar üzerinde kaldığı sürece yön yukarı, dipten yakaladık. Bu hareketin devamı beklenebilir ama burada oluşan çanak çok daha performans da verebilir ama 255 dolar aşağısı günlük kapanış kısa vadeli sat sinyali olacak. Onun dışında üzerinde kaldığı sürece yön yukarı devam edebilir. Kademeli olarak kar alınabilir ama yükseliş oynayanlar için trend takip seviyesi önemli. Ve Coterra uzun aylarca anlattığımız ve dip oluşturan Coterra yukarı sinyalini verdi. Şimdi yönü yukarı devam ediyor ama çok tempolu değil, yavaş yavaş gidiyor. 27 dolar 40 sent üzerinde kaldığı sürece Coterra'da yön yukarı, tarihi bir zirve 36 dolara doğru gidişini uzun zamandır bekliyordum. İyi bir taban yaptı. Yordu, çok yordu aylarca, sabırlı yatırımcı için iyi bir kazanç oldu. Sabredenler için hareket devam ediyor ama 27 dolar 40 sent aşağısı kapanış bir sat sinyali olacak. Onun dışında yön yukarı. Ve Mosaic, evet Mosaic'i de dipten yakaladık biliyorsunuz. 41 dolar 18 sent artık trend takip seviyemiz. 42 bölgesinde bir direnç vardı ama biraz üzerinde de gördük. 42.78 200 günlüğe çarptık. Oradan biraz döner gibi olduk. 42.78 200 günlüğü aşabilirse Mosaic gübre devi, dünya gübre devi yukarı doğru yönü devam edebilir. Ama 42.78 aşağısında sıkıntılı biraz. 41.18'i kırmadığı sürece ama ana trendi dipten kalkış şeklinde yukarı devam edebilir. Ama yine de dikkatli olacağız artık. Ve kripto paralara hızlıca bir göz atalım. Kripto paralarda ilginç bir sıkışma var uzunca bir zamandır. Trend takip seviyem 29.700 dolar hala. Oranın üzerine atar gibi olup aşağısında kapadı. Üzerinde kapanış yapmadı. Geçen hafta o açıdan yükselişlerde kısa vadeli traderlar satış alış yönünde trade edebildiler. Ama çok da kuvvetli bir hareket olmuyor iki yöne. Ben bu kaydı çekerken hala 29.500'lerdeydi. 29.700 dolar üzerine atarsa 31.000 31.700 bölgesine bakarım. Onu da aşarsa 36.000 dolarlara doğru bir hareket beklerim. Ama daha çok ihtimal hala 29.700 doları aşağısı kapanışların devamında 28.700'ü asıl oradaki trendi kırdığı anda da sert satışlarla çok daha aşağılara gelme ihtimali biraz daha yüksek. Ama senaryo değişir, bankacılık krizi veya bir savaş haberiyle falan yukarı almaya denerlerse işte az önce söylediğim senaryoya döner. O açıdan iki senaryoyu da gündemde tutarak birazcık satış ağırlığı ihtimalinin daha yüksek olduğu. Çünkü 5 dalganın bittiğini düşünüyorum. Ve bir satışta başlarsa çok daha vahim bir senaryoya dönebilir. Ama 29.700 üzerinde de short yönde kalmamak lazım diyorum. Ve Ethereum'da da 1875 dolar takip ediyoruz. 1875 üzeri pozitifim, aşağısı negatifim. Orada da değişen bir şey yok. Ripple'dan nokta bir atış yaptım. Geçen hafta videomu dikkatli takip edenler 60 sentin belki biraz aşağısı 59.50'lere 60'lara falan değebilir dedim. Oraya değdi, kalktı. Ama çok da kuvvetli bir kalkış değil. Orası çok orta vadeli destekti. Başından beri söz ediyorum. O yukarı kırılımdan beri 60 sentten.
O bölgeden şimdilik sektik. Şimdi 0.66-66 üstüne atarsa pozitif, 0.60 aşağısındaki kapanışlar, 59.60 aşağısındaki kapanışlar negatif şeklinde bakıyorum. O açıdan bu bant değerli. 0.66-66 üzerinde işler çok da pozitife dönebilir. Çünkü Ripple uzun vadede kalıcı olmasını beklediğimiz kripto paralardan bir tanesi. Ama ana senaryo hepsinde belirgin şekilde yine Bitcoin yönünden belirginleşecek diye düşünüyorum. Evet, Amerikan borsaları ve kripto paraları şöyle bir toparladık. Dikkatli, temkinli olun. Çift yönlü para kazanabileceğinizi unutmayın ve büyük resme, makro resme çok dikkatli bakın. Beni takip etmeye devam edin. Yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.